Arkadaşlar günaydın, selamun aleyküm, merhaba, hayırlı günler diliyorum herkese. Bugün Sevgililer Günü'nü konuşacağız.
Merhabalar arkadaşlar, günaydın.
<laughs> Günaydın. Ne konuşacağımızı aslında tam bilmiyoruz. Şunu alayım senden.
Tam bilmiyoruz derken?
Yani Sevgililer Günü'nü konuşacağımızı biliyoruz.
Hı.
Artık konu bizi nereye götürürse diye düşündüm ben.
Uzun zamandır da bu yolları görmediniz arkadaşlar.
<laughs> Çok özlemişsinizdir eminim.
Bakalım neler değişti yollarda.
Yollarda yeni
Kapanan dükkanlar, açılan dükkanlar veya kaldırımlarda farklı düzenlemeler var mı?
engeller.
Çok merak ediyoruz ve yolculuğumuza başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Sevgililer Günün kutlu olsun aşkım. Senin hediyeni aldım ama vermeyeceğim.
Gerçekten mi?
Hayır.
Aşkım inanıyorum. Niye öyle diyorsun?
Sen demedin mi? Kesinlikle bana her şeyi her zaman <laughs> hediye al ama Sevgililer Günü'nde al demedin mi?
Ya hayır, öyle bir şey demedim.
Ne dedin?
<clears throat> Sevgililer Günü'nü kutlamamıza gerek yok dedim ama yani bir çiçek göndersen de hiç de hayır niye gönderdin demem yani, ya da bir şey alsan.
Yok yok, sen dersin. Benim bildiğim Ayşe'dir.
<laughs> Yok demem vallahi.
Yok yok, kesin der.
Ya ama tabii senin de işine gelmiş olmalı ki bu durum.
Ha.
Gayet bunu <laughs> benimsemişsin.
Peki pişman mısın Sevgililer Günü'nde hediye almamıza gerek yok dediğin için?
Ya pişman değilim de yani
Hı, belki biraz pişmanlığım var.
önemli olan onun dışında ne kadar aldığın, sürpriz yaptığın falan bence.
Hı.
Öyle tek bir günde olmasına gerek yok yani.
Her gün mü olsun?
Evet, her gün bana bir sürpriz yap, ne var ki?
Yani Sevgililer Günü'ne karşı mısın?
Sevgililer Günü'ne yani bilmiyorum, gereksiz geliyor bana.
Baş ne geliyor?
Şey yani
Hı.
hani insanların mesela işte, ay bastonu düşürüyorum. Şöyle sağ elime alayım.
Ver istiyorsan o poşeti bana.
Sen nasıl taşıyacaksın ki, taşıyamayacaksın.
Ver.
Elimizde de bir poşet var arkadaşlar. Böyle şey oluyor.
Hı.
Mesela işte evlilik yıl dönümüdür, tanışma yıl dönümüdür.
Hı. Hı.
Öyle şeyler bence kutlanır, özeldir işte doğum günü de benim için öyle yani. Recep'in de doğum günü 20 Şubat'ta, 6 gün kaldı, bakalım ne yapacağız ona. Öyle yani. Ama onun dışında Sevgililer Günü'ne gerek yok bence.
Anneler Günü'ne.
Ya şöyle, bugünler aslında birazcık tüketim, ya ortaya çıkış biçimleri işte şey, amaçları daha farklı aslında.
Hı.
O yüzden bilemiyorum ama yani insanların bir günde annelerine hediye alması, işte mutlu etmeye çalışması babalarını bana çok da şey gelmiyor. Ama tabii ya sorumlu gelmiyor. Sonuçta mutlu etmek için yaptığı bir şey. Ama orada mesela işte annesi babası hayatta olmayan kişiler bakımından olumsuz bir etki oluşturduğunu söylüyorlar. Onu da o kişilere sormadan bilemeyiz bence.
Böyle düşüncelerim bu şekilde.
Yani doğal olarak tam olarak görüşünü anlamadım. Mantıklı mı değil mi?
Yani bence mantıksız ama şey, insanların da o gün aynen yapana da karşı çıkmam.
Yani yapana da karşı çıkmazsın.
Yani ben anneler gününde annemi genelde mutlu etmeye çalışırım mesela yani.
Hı.
Bu doğum gününde de olur.
Ama mantığı var mı? Yok diyorsun.
Aynen.
Ne oldu?
Şey var. Bir şey var da kaldırımda.
Acaba geçebilir miyiz?
Ya ben biraz şeyden korkuyorum arkadaşlar.
Dur. Gel bakayım bir.
Son zamanlarda
Yol müsait mi?
son dönemde o kadar ezilme tehlikesi atlattım ki.
Olur. Çok sağ olun. Olur.
Olur, çok iyi olur.
Tamam, bu da sonrasını yaparız.
Buradan devam ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi günler. Ya böyle kaldırımda bir araç varlığı hissedince korkuyorum. Çünkü kaldırımda arkalarına bakmadan geri geri gidiyorlar ve ben her seferinde kaç kere tehlike atlattım yani. Böyle ciddi tehlikeler atlattım. O yüzden böyle bir fark ettiğim anda şey oluyorum. Çok kötü hissediyorum. Korkuyorum bayağı. Korku oluştu.
Korna çaldı. Sağ olun.
Her gün yeni bir fobi oluşuyor hayatımda.
O zaman gelelim Sevgililer Günü'ne.
Evet, senin görüşünü alalım.
Körler nasıl sevgili olur?
Senin görüşünü alalım önce. Ne alacaksın bugün bana?
Ya ben mantıksız olduğunu düşünüyorum açıkçası. Teşekkür ederim. Sen de bir boşluğuna denk geldi herhalde de. Böyle günlere gerek yok demiştin. Ben de o sözüne binaen hiçbir şey yapmayacağım.
Tamam, 14 Şubat'ta yapma. Yarın senden sürpriz bekliyorum.
Yani o da değişik versiyon.
Artık nasıl değişik versiyon aşkım? O zaman tüm günler değişik versiyon, öyle şey mi olur?
Bir sürpriz yapılması gerektiğini ve zamanını planlarız.
Bilmiyorum artık. Son dönemde pek bir sürpriz göremedim senden.
Onun için
Bunu boşlu şey yaptın yani, önemli.
tekrar söylüyorum. Bir boşluğuna denk geldi. Gerek yok böyle günlere dedin.
<laughs> Valla aşkım gerçekten başında etini yerim sürekli.
<laughs>
Zaten ne zamandır bana hiç sürpriz yapmadın. Bir şey de yapmadım böyle, ne bileyim çiçektir falan. Hadi ben çiçek alması da bana göre biraz şey de. Ya yani ya güzel bir şey de.
Ne? Çok da gerek yok mu diyorsun?
Ya bir yerden sonra çok fazla olunca ya çok fazla <laughs> neyse ya, buradan zararlı çıkacağım.
Peki günümüzde ve geçmişte engeller nasıl evleniyor? Bu arada <laughs> bize de şey mesajlar geliyor. İşte oğlum var. İşte şu yaşında görme engelli, ortopedik engelli ve benzeri. Lütfen ona da birini bulalım. Bulun, bize yardımcı olun.
Aynen, hatta şey veriyorlar. Engel oranı veriyorlar. İşte benim oğlum az görüyor, %10 gören birini bulun falan. O kadar kriter belirtiyorlar.
Ya bu çok derin bir konu. Hani yardımcı olmak isteriz ama <laughs> ne bizim öyle tanıdığımız var,
Şey yapalım, izdivaç programı hazırlayalım, böyle millet birbirine gelsin.
Aslında var da eskiden aslında bu işte bazı engeller de katılıyordu oraya.
<laughs> Hayır ama engelliler özelinde.
Hiç denk geldin mi?
Ya geldim ama engelliler özelinde yapacağız biz. Neyse arkadaşlar, yani birini bulmak isterseniz işte <laughs> tavsiye vermek doğru mu?
Sadece engeller özel. Allah yardımcınız olsun. <laughs>
Ne bileyim, engellerin olduğu grup, hani engelli bulmak istiyorsanız bir şekilde ortak payda bulun, yazın mazın, ne bileyim ben yani.
Yani peki engelliler engeli bulmak zorunda mı?
Hayır değil.
Değil mi?
Değil yani, öyle bir şey yok. Engelli engelsiz evlilik yapan da sevgili olan da bir sürü insan var. Benim çevremde de var.
Hı.
Gayet de mutlular.
Yani böyle bir ayrım yapmaya gerek var mı? Engellisin, engelli senden daha iyi anlar.
Ya şimdi bunun her ikisinin de artıları eksileri var.
Hı.
Sadece bu başka bir konunun videosu.
Sonuç olarak hani kimin neyle uygun olacağını,
Sonra hani tek özet bir şekilde sen söyle.
yani kimin kimle uygun olacağını hiç bilemeyiz arkadaşlar. Engelli, engelsiz, şu koşul, bu koşul. O başka bir şey.
Ama ben şunu gördüm.
Heh.
Hani birinden birini öne çıkarmak zaten yanlış olur.
Heh.
Ama işte engelli birinin engelsizle evlenince çok rahat edeceği, çok mutlu olacağı, bunun daha iyi olduğu şeklindeki bir görüş var. Çok hakim.
Ama şunu yapabiliriz. Belki bizi dinleyenler arasında da vardır. Ben istiyorum konuşmak falan diye karısıyla, kocasıyla birlikte.
Nereye gideceksiniz?
Karşına çıkacağız.
Hadi, tamam.
Hı? Çok sağ olun. Kolay gelsin. Yani zaten engelli olarak bizi örnek olarak görüyorlar, değil mi?
Aynen ama işte engelsiz ve engelli evliliği olur.
Heh.
Diğer şekilde de olur.
Aynen. Aynen öyle bir gün bir konuk alalım. Bakalım toplum nasıl karşılamış, nasıl karar vermişler. Zor muymuş, kolay mıymış?
Evet ama dediğim gibi birinin diğerinden öne çıkan bir boyutu olmadığını gördüm ben yani.
Aynen. Hani çok
Detaya girmeye gerek yok.
farklı boyutlar olan bir şey.
Neyse şimdi sen anlat bakalım benle nasıl sevgili olduğunu. <laughs>
Karlı bir Ankara günüydü.
Bu anlatımı sana bıraktığım için şu an böyle birkaç saniye sustum ve içinden o sırada ne geçirdiğini merak ediyorum. Evet.
Kuşlar ötüyor, köpekler havlıyor, kuzular meliyordu.
Recep buradan hiçbir şey çıkarmayacak arkadaşlar.
Ayşe bana mesaj yazdı.
Ben mi yazdım?
Merhaba. Ben mi yazdım?
Sen yazdın tabii ki.
Nasıl ben yazdım?
Bir de Facebook'tan yazdın ya gerçekten.
Nasıl yani?
<laughs> Bildiğin Facebook'tan yazdın bana ilk mesajı.
Ne yazdım? Facebook'ta ne yazdım?
Merhaba Ayşe nasılsın gibi bir şey yazdın. Şimdi arkadaşlar biz birbirimizi ismen biliyorduk zaten. Ortak bir derneğe üyeyiz.
Hı.
Hep anlatıyoruz zaten işte. O dönem ikimiz de YDS'ye hazırlanıyoruz falan.
Görme engellilerin olduğu mail grubu var. Fikir alışverişi için oluşturulmuş. Orada ben hani görme engellilerin erişimine uygun kaynak var mı diye sormuştum. Sonra Recep bana Facebook'tan, altını çizerek <laughs> söylüyorum, merhaba Ayşe nasılsın falan yazmış. Ben de iyiyim dedim. Kaynak bulabildin mi gibi bir şey sormuştun, değil mi?
Evet.
Ben de hayır bulamadım, sen buldun mu dedim. O da ben de bulamadım dedi. Sonra birkaç kaynak paylaşma kararı aldık. Elimizdeki kaynakları falan konuşunca vardı ikimize de bir şeyler.
Evet.
Ben dedim ki o zaman telefon numaranı ver.
Hı.
Evet, burada şey yani telefonunu ben istedim.
Sen bunları daha iyi hatırlıyorsun, onun için diyorum. Evet.
Ya telefon numarasını ben istedim. Recep hatta bunun sonradan böyle dalga geçti benimle. Ben işte ilk telefon numarasını sen istemiştin falan diye.
Yani sonuçta ikimizin de amacı o değildi aslında.
Ya amacımız o değildi.
Hı hı.
Amacımız ya aklımda öyle bir düşünce olsa zaten telefon numarasını ben istemem açıkçası. <laughs> Gitsin o istesin yani. Neyse işte böyle biz bu Kasım, Aralık 2020'de mi oluyor? Aynen.
Evet.
Biz işte ayda bir iki ne yaptın, buldun mu kaynak falan filan yazışıyoruz.
Derken sohbet gelişti.
Geldik Mayıs aylarına. Mayıs'ta bir Recep benim doğum günümü kutladı. Ondan sonra süreç biraz daha devam etti.
Derken konuşa konuşa.
Sonra aradan işte bir ay falan daha geçti vesaire. Sonrasında biz böyle biraz daha havadan sudan konuşmaya başladık. Konuştuk, konuştuk. Ya tabii o kadar ara ara kaynak sorunca birden konu farklı yerlere kaydı. Bu arada işte biz öyle havadan sudan konuşmaya başlayınca Recep bana ben evlenmeyi hiç düşünmüyorum falan dedi. Bunu dedikten işte kısa bir süre sonra da benimle sevgili olmaya karar verdi.
Yani olayın özeti Allah yazdıysa her şey oluyor, değil mi?
Nasıl? Yani sonra ben işte yok evlenmek istemiyordun hadi ikna edeyim gibi bir şey olmadı. Kendisinin zaten kararı değişmiş oldu, değil mi? Birazcık da birkaç cümle kur ya. İnsanlar senin düşüncelerini merak edecek şimdi.
Yok zaten hani şeyde de anlatmıştık bunu. Nerede anlatmıştık?
Her yerde anlattık da.
Her yerde anlattık.
<laughs>
Çok yerde var. Hani sevgililer günü olsun diye bir daha üzerinden geçelim dedik. Onun için Allah herkese hayırlı eş, hayırlı iş, hayırlı aşk nasip etsin.
Yani amin.
Bugünümüzde gündem bu olsun. Sevgililer günü, anneler günü, babalar günü falan hepsi hikaye aslında.
Sevginizi göstermek için bir günü beklemeyin. Nuri Pakdil'in sözüyle bitireyim. Sevdiklerinizi yüreklerinden sımsıkı tutun. Yarın geç olmakla meşhurdur diyor.
Evet.
Ve
Hatta bu yılı farklılaştırın. Sevgililer gününü anneler günü giymiş gibi, anneler günü babalar günüymüş gibi değişik değişik kutlayın.
<laughs> aynen olabilir.
Bakalım ne olacak, kombinasyonlar yapın.
Olabilir. Çok mantıklı. O zaman sizleri sevgiyle selamlıyoruz.